Şimdi gelelim Dursun Özbek'le başlayalım. Belgeler meselesi. Çıkmayan belgeler.
Yok ki.
Şimdi işte tam da bu hafta bu teyit edildi mi?
Olmayan bir şey nereden çıkacak?
Şu cevabıyla.
Eğer bir temizlik gerekiyorsa geçen sene sizin söylediğiniz, kulübün söylediği bir belgeler vardı. Onları açıklarsanız, onlarda çok önemli bir şey varsa bunlar ortadan kalkar mı?
Konumuz o değil Sezgin Bey. Konumuz o değil. Konumuz o değil. Konumuz bugünkü maç. Bugünkü maç çerçevesinde, bugünkü maç özelinde söylemek istediğim şeyler vardı. Bunları da söyledim.
Cevap çok iyi. Bugünün konusu bu değil. Ne günün konusu o? Şimdi siz çıkıyorsunuz bir kulüp. Bu arada Erden Timur nerede? Eskiden o konuşuyordu.
Hastanedeymiş galiba biraz.
Allah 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 şifa versin. Bilmiyorduk bu arada. Hani dedim acaba aralarında bir sıkıntım var. Başkan, yönetim Erden.
Hastanedeymiş bir, yani daha doğrusu şey, hani işte soğuk algınlığı falan.
Bilmiyorum. Geçmiş olsun. Evet bu arada çok virüs var bu arada, doğru olabilir yani.
Öyle haberler yok.
Herkes sapır sapır döküyor. Geçmiş olsun o zaman. Şimdi keşke Dursun Başkan konuşmasaydı. Net. Çünkü Dursun Başkan bir defa konuya hakimiyet konusunda sıkıntıları var. Birazcık da belli alelacele çıkmış oraya. Şimdi maçı kazanmışsın.
Bence şöyle oldu. Gece saat 12.30'a doğru Okan Buruk basın toplantısına çıktı. Hatta bir parça daha geç olabilir. Okan Buruk'un konuşması 1'e doğru bitti. Ve hakemle ilgili de yani biri biraz serzeniş oldu ama daha ılımlıydı. Bizim orada arkadaşımız var. Başkan konuşacakmış. Ben önce Trabzon başkanı zannettim. Sonra haber verdi. Dedi ki Dursun Özbek konuşacakmış. Ve Dursun Özbek'in konuşması için başkanın gelmesini herkes bekledi. 15 dakika sonra geldi. Sonra geldiğinde de başkan diyor ki dayanamadım geri geldim diyor. Benim tahminim şu. Okan Buruk'un sözleri söylendi. Dendi ki başkan böyle olmaz. Bizim bugünden buluşmamız lazım.
Başlayalım. Geçen sene geç kaldık. Alanya maçıyla başladık. Bu sene erken başlayalım.
Bence plan buydu.
Hem de kazanırken başlayalım dendi herhalde.
Evet, evet.
Şimdi bir bak bugünün aslında tam o günün konusu. Çünkü niye kazanmışsın? Kazanmışken hakemden şikayet ediyorsun. O zaman burada geçen sene elinde olduğun kanıtları sun ki belgeleri. Bak de bu var. Bu yapı şu anda biz kazanırken bile bizi engelliyor de. Tamam mı? Ben geçen seneden mesela böyle bir belge falan yok.
Aynı konudan bahsediyoruz.
O geçen sene Erdem Bey'in saha dışında kurduğu stratejiydi ve iş yaptı ve tuttu. Nasıl ligi bitirtmeyiz bir fake açıklamaydı. Fake siniri kendisi de kabul etti. Ya istemediğim bir şeyler oldu falan bir daha olmayacaktı. Sonra 1 Nisan günü bu belgeler melgeler falan filan dedi ve saha dışındaki şampiyonluğu kazandı. Asla biliyorsun eleştirmiyorum. Bu işin de saha dışında oyun tarafı var. Fenerbahçe'nin yine bu sene oynamadığı, niye oynamadıklarını bilmiyorum.
Oraya da geleceğim.
Evet. Şimdi Dursun Başkan bir defa şunu da ispatladı bence. Niye Ali Koç'un karşısına çıkmadığını anladık. Sıkıntılı, anlatamıyor derdini. Yani bir şey anlatıyor, o bugünün konusu değil. Öbürü, yani şikayetin ne mesela Dursun Başkan? Neden şikayet ettin hakemle ilgili? Ne yaptı adam? Bence hakem maçı kötü yönetti. İki tarafa da kötü yönetti maçı.
Bir plan mıdır bu?
Plan tabii.
Yani Galatasaray
Abi bak geçen sene bir plan yapmışsın tutmuş değil mi? Ya, tabii ki yapacaksın bir daha planı.
buna devam ediyor.
Tabii ediyorlar.
Peki.
Galatasaraylıların arasında hep o dürüstlük lafı var çünkü hiç ayrılmıyor. Bir dürüstlük var, bir adalet istiyoruz var değil mi? Siz dürüst ve adalet isteyen bir camiaysanız ya da siz o camianın başkanı olarak siz konuşuyorsanız.
Golden ayağına Galatasaray futbolcunun müdahalesi var.
Bana ait yorumları yapıyorum.
Elbette şimdi ben bir dahaki konuşmamda da o hareketleri de izlerim. BeIN Sport bazı şeyleri özetlerde bazılarını gösterdi, bazılarını göstermedi. Galatasaray'ın lehine olanı çal, aleyhine olanı çalma diye böyle bir duruşumuz da yok. Bugüne kadarki söylemlerimizde böyle bir şey de söylemedik. Hayır, yani şimdi sizin sorunuzu da maksatlı görüyorum. Yani şimdi dolayısıyla yani çalmadıysa orada da hata yapmıştır. Trabzonspor aleyhine de yapıldıysa o da büyük bir hata.
O zaman diyeceksiniz ki evet orada belki faul olabilir diyeceksiniz.
Ama diyor ki izlemedim diyor.
Ya ne izlemedi abi, yapma ya, hadi abi.
İzlemedim diyor.
Hadi abi hadi.
İzlemedim diyor. Sports'u izlemedim. Bakalım diyor.
Ya ne ya abi. Ya hadi abi ya. Of. Tersini yap olsaydı ne olacaktı? Tersi olsaydı ne olacaktı? Aynı pozisyon ters döndür. Torreira'nın ayağına bassaydı Bakasetas alıp topu çevirseydi gol olsaydı ne olacaktı? İzlemedim diyebilecek miydi Sayın Başkan?
Peki
Sayın Başkan kusura bakmasın. Sayın Aziz Yıldırım'ın söylediği bir lafı söyleyeceğim. Galatasaray adaletiyle ayrıcalık ister abi. Çok net.
şimdi sansürsüz futbol bir video yayınladı. Geçen sene Dursun Özbek, bu sene Dursun Özbek. Bir izleyelim.
Görevini tam yapmadı Ali Palabıyık. 3 tane 5 tane daha kırmızı kart gösterip Galatasaray hükmen mağlup etmesi lazım. Bir görev, ben tebrik ediyorum Atilla Karaoğlan'ı. Bir görev bundan daha güzel yapılamaz. Ayıp ya. Galatasaray'ın önünü böyle iki kırmızı kartla falan kesemez. Ne yaparlarsa yapsınlar Galatasaray'ın hedefi belli. Galatasaray bu hedefinden kimse çeviremez. Buradaki oyunu sizler de izlediniz. Dük asılsa ne olacak? Ali Palabıyıklar biter mi? Bu Atilla Karaoğlan nezdinde yani şeyinde tahtında federasyon bakalım ne yapacak?
Bu tam olarak az önce anlattığımız şey midir?
Evet. Evet. Sansür futbollarda iyi çalışıyor. Videolar müthiş böyle şey. Abi video güzel bir şey. Vizontele diye film vardı ya. Video güzel, televizyon güzel.
Belge.
Hep görüntü var. Duruyor orada.
Belge.
Sen bak. Sen belgen varsa çıkarır. Ne yapıyor sansür futbol? Belgesi var, çıkarıyor koyuyor. Galatasaray'da çıkarsın belgeyi. Belge böyle çıkarılır. Çat diye koyarsın. Böyle kifayetsiz bir anda çaresiz kalırsın. Ne diyeyim Dursun Başkan'a? Bence artık maç sonu açıklamalarını Erdem Bey'e teslim etsin. Erdem Bey daha iyi yapıyor çünkü.
Dursun Özbek dedi ki,
Ben tebrik ediyorum Atilla Karaoğlan'ı. Bir görev bundan daha güzel yapılamaz. Birileri işi sıkı tutuyor.
Sıkı tutuyoruz. Dün golümüz verilmiyor mesela. Çok bayağı sıkı tutuyoruz ya Dursun Başkan.
işte koçum sözü var.
Artık altından ne mesaj çıkarsa çıkar. İşi sıkı tutacağız. İşi sıkı tutmada nedir? Fıtratımızda olmayıp başkalarının da fıtratında olan şeyleri de biz de yapacağız. Oradan artık nereye çekerseniz mesaj çekin.
Yani o zaman da söyledim doğru olduğunu. Zaten yapmak zorundasınız. Sayın Ali Koç'un zaten bence en büyük eksiği buydu. 5 yıldır o kendini bu iklimde hala fair play isteyen, evet ebedi dostluk tarafına gidelim. Yani ezeli rekabette ebedi dostluk tarafına gidelim diyen bir başkan profiliydi. İyi niyetiyle. Ama biz de hep şundan eleştirdik kendisini. Türkiye böyle bir yer değil. Türkiye'de bu iş yapmaz. Sizi burada, siz böyle davranırsanız sizi bu sahada yenerler.
Peki tam da şu ortamda Fenerbahçe ne yapmalıydı? Bir şey yapmasına gerek var mı?
Bugün konuşacaktı Fenerbahçe. Maçtan önce de konuşacaktı. Yani Galatasaray bu açıklamayı yaptıktan sonra konuşacaktı. Şimdi ne oldu? Dursun Özbek bunu açıklamayı yaptı. Hakeme salladı. Yani Fenerbahçe'yi sıktı dedi. Bir gün sonra Sayın Engin Baltacı çıktı Beşiktaş adına salladı. Dün bizim gol iptal edildi. Bunların hiçbiri masum değil yani dünkü maç. Ya ben şunu bekliyordum. Dün bizim aleyhimize bir abuk hata olacağını bekliyordum Dursun Başkan'ın açıklamalarından sonra. Ve oldu. Asıl işi sıkı tutan Dursun Özbek. Geçen sene Erden Timur daha iyi yapıyordu. Dursun Başkan bence işi sıkı tutmak için o açıklamaları yaptı zaten. Ya dur biz bu Fener Samsun'da yenerse çünkü dedi 2'de 2 yapan tek takım olacak falan. Bunlar bir rüzgar almasın arkasına diye kesmeye çalıştı, kesemedi.
Stratejide bir hata görüyor musun? Yani eksiklik görüyorsun sen Fenerbahçe'de.
Tabii ya. Abi bak bu saha dışında eğer bu maçı oynamazsak bunlarla yine yani her şey sahada oynanmıyor. Şunu bir anlamamız gerekiyor.
Sosyal medyada ne görüyorsun mesela şu anda?
Abi sosyal medya gereğini yapıyor da sosyal medya bir yere kadar etki eder. İşi yönetenlerin, yöneticilerin artık kimse onların yapması gerekiyor. Biz dün şu dendi mesela. Hiç bizim sesimiz çıkması lazım. Ya bizim sesimiz çıkıyor. Biz yorumcular ses çıkartıyoruz. Sosyal medyada güçlü olan hesaplar, hatta anonim bireysel Fenerbahçeliler ses çıkartıyor ama şimdi biz çıkartırız bir yere kadar gelebiliriz. Buradan sonra biz pası veriyoruz diyeyim. Pozisyonu hazırlıyoruz zaten. Pas edeyim. Biz topu getiriyoruz kaleden ön tarafa, 3. bölgeye. Artık orada işi yönetim yapacak.
Şu mesela Dursun Özbek'in belge konusunda verdiği yanıt var ya.
Evet.
O videoyu işler miydin, işlemez miydin?
Direkt işlerdim. Direkt işlerdim. Hiç tartışmasız ya. İşlenmez mi ya? Mis gibi.